Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz. Bu sefer yemek tarifi öğreteceğim. İlk bakın şöyle dizdim etleri.
Ne eti bu?
Dana eti.
Tavuk eti bu.
Tavuk eti.
Biz ne yapıyoruz? Tavuk şiş yapıyoruz, tamam mı?
Bu kadar yeter değil mi baba?
Evet.
Nereye koyayım?
Annenden bir tabak iste.
Anne bir tabak. Böyle koyalım. Bardağı alayım şöyle koyayım. Heh. Cam kırılmış. Şöyle koydum. Şimdi bir tane daha şiş alıyorum böyle.
Yardım edeyim mi sana?
Yo, ben yaparım. Kıkırdak var.
Ya o tavuğun yağı.
Burası neresi etin?
Baget tarafı pirzola.
Ha. Şu an biz pirzola mı yapıyoruz?
Evet. Bunlara sos dökmedik. Çünkü biz piştikten sonra atıyoruz sosları üstüne.
Çünkü bize bir misafir gelecek, Ömer Yiğit. Onu da tanıyorsunuz zaten, bir Lego filmi çekmiştik.
Lego film mi çektiniz siz Ömer Yiğit'le?
Evet.
Hmm, nerede? İnternete attınız mı?
Atmadık.
Onu da internete yükleyelim o zaman.
Ha.
Hepsini eşit boylarda ilk önce doğradık. Doğru mu?
Evet. Ömer Yiğit gelecek bize. Video çekeceğiz. Ay video çekeceğiz diyorum ya.
Ne çekeceksin? Halay mı?
<laughs> Evet.
<laughs> Video zaten çekiyoruz. Tavuk kızartacağız.
Şey yapacağız. Ömer Yiğit ve ben Ruk, bir de burada bir cüce var. Orada da Rukiye Su deme baba.
<laughs> Evet. Yer cücesi kız kardeşimiz var bir tane de.
Evet. İki yaşında mıydı?
İki buçuk yaşında.
İki buçuk yaşında.
Sen kardeşin yaşını bilmiyor musun?
Ya ben bir yaşında biliyorum.
Bir yaşından biliyorsun.
Evet.
Daha yeni doğdu o. Yeni bebek o.
Bir de benim ikizlerim.
Birazdan pişirme videomuzu çekip arkadaşlarına gösteririz değil mi?
Evet.